N C M Investment YouTube kanalından herkese merhaba. yirmi yedi Mart Perşembe haftanın dördüncü işlem gününü geride bırakırken Trader'ın Not Defteri yayını için sevgili Taner Genek'le beraberiz. Taner Bey hoş geldiniz, nasılsınız?
Çok teşekkürler Bahriye. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Taner Bey, sizinle en son yayınımızda Mart ayının ne kadar güzel başladığından, yatırımcıların yüzünün bir miktar güldüğünden bahsetmiştik. Ta ki geçtiğimiz hafta gelen siyasi haber akışlarına kadar, özellikle dolar bazında geçtiğimiz hafta yüzde yirmilik bir düşüş yaşadık. Bu hafta da bir miktar tepki alımları takip ediyoruz ama özellikle bugün negatif kapanış yaşadık. Eksi sıfır virgül otuz sekizlik kayıpla dokuz bin altı yüzden kapattık. Siz Mart ayı için ne düşünüyorsunuz? Nasıl geçti? Yatırımcıları bundan sonra süreçte neler bekliyor?
Bahriye çok teşekkürler. Sen biraz özetledin ama ben yine Mart ayının ilk günlerine döneyim. Aslında Mart ayını çok güzel bir ay olarak bekliyorduk. İlk yarısını on dört Mart'ta yaptığımız yayında on bin yedi yüz üstünde kapanışlara başlamıştık. Hatta Cuma akşamı ben şunu söylemiştim. İki kapanışı yaptık. Devamında beş iş günü kapanış şartı arıyorum demiştim. Dördüncü güne kadar on bin yedi yüz üstünde kalmayı başardık ama son gün direkt on bin seviyesinden açarak çok sert bir satış dalgasını maalesef yedik. Yatırımcı olarak da çok ciddi bir süreçti geçen hafta. Gerçekten zor bir haftaydı. Kolay bir hafta olmadı. Hatta ben geçen hafta YouTube tarafında yaptığım yayında da kapanış seviyesi dokuz bin kırk dört seviyesindeydi. Senin de bahsettiğin gibi dolar bazlı yüzde yirmi civarı bir kayıp anlamına geliyordu. Bu hafta ise o sert düşüşün biraz tepkisini izledik. Bunu ben grafikler üstünde anlatmak istiyorum. Öncelikle performans tablolarımızla bir başlayalım. Sektörler anlamında Mart ayında neler yapmış? Tabii biz Mart kapanışını normalde yarın yapacağız ama yarın bayram tatiline gireceğimiz için bu akşam yapmak istedik yayını. O yüzden bugünü baz alarak yirmi yedi Mart kapanışlarını baz alarak sektörleri değerlendireceğim. Mart ayında çok dalgalı bir piyasa olmasına rağmen, yani Şubat ayını dokuz bin altı yüz elli sekiz seviyesinden kapatmamıza rağmen neredeyse aynı seviyelerdeyiz bugün itibariyle. Arada on bin dokuz yüze gittik ama Şubat ayının kapanışına çok yakın bir seviyedeyiz. Ona rağmen inşaat sektörü yüzde yirmi beş yatırımcısına kazandırdı. Finansal kiralamalar yüzde yirmi dört, madencilik yüzde yirmi ve X U teknoloji sektörü de yüzde on sekiz yatırımcısına kazandıran sektörler oldu. Kaybettiren sektörlerde en başı bankacılık sektörü çekiyor ve X ticaret sektörü çekiyor. Bankacılık sektörü özellikle düşüş sırasında gerçekten endeksi aşağı doğru iten, aşağı inmesine sebebiyet veren en büyük sektörlerden birisiydi. Yatırımcısına Mart ayı boyunca yüzde on beş civarında kaybettirdi. Ben bugün farklı olarak bir de bist otuz hisselerinin performanslarına da baktım Şubat ayı boyunca.
Şunu hemen bir güncelleyelim kapanış rakamlarıyla. Enka İnşaat yüzde otuz civarında yatırımcısına kazandırmış. Aselsan, Alarko ve Kozal yüzde yirminin üstünde kazandıran diğer üç şirket. Ford Oto yüzde on altı ve Tüpraş yüzde on yatırımcısına kazandırmış. Kaybettiren hisseler ise Akbank, İş Bankası, Yapı Kredi, Sabancı Holding, Emlak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ve Tofaş yüzde onun üstünde yatırımcıya kaybettirmiş. Migros da aynı şekilde yüzde on bir kaybettirmiş. Yani özetle bist otuz hisseleri bile sektör bazında değerlendirdiğimizde, bu ikisini birleştirdiğimizde çok ciddi ayrışmalar yapmış. Bazı hisseler yatırımcısını ciddi derecede bu kadar dalgalı bir piyasaya rağmen çok iyi kazandırmış. Bazıları ise ciddi kayıplar vermiş. Endeks aynı seviyede olmasına rağmen. Tabii yarınki kapanışın nasıl olacağını bilemiyoruz ama ben grafikler üzerinde biraz bundan sonraki senaryolar neler olabilir, bunları dilim döndüğünce anlatmaya çalışayım. Standartlaşmış grafiğimiz. Şimdi ben bu grafikte bu hafta biraz daha farklı bir şeyler yaptım. Ortalamaları koydum. Normalde sektör bazlı çalışmalarımda ön plana çıkarttığım ortalamaları özellikle koydum. Biz Bahriye tabii seninle yayın yaptığımızda on bin yedi yüz üstündeydik. Şu bölgedeydik. Pazartesi, salı, çarşamba ile beraber gepli bir açılış. Şöyle büyüteyim hatta burayı. Gepli bir açılış. Perşembe, cuma. Cuma günü en dipte kapattık. Yani dokuz bin kırk dört seviyesinde kapattık. O kapanış sonrasında geçen hafta kendi tarafımda, kendi YouTube kanalımda sizin sponsorluğunuzla yaptığım yayında şunu anlattım. dokuz binin altında, yani bu üç yüz yetmiş yedi günlük pembe ortalama altında kapanışların başlamaması gerekiyor dedim. Eğer bu kapanışlar başlarsa bu sefer Kasım ayı dibi olan sekiz bin beş yüz seviyesine ya da altı yüz on günlük ortalama, bu grafikte şu anda yok, sekiz bin seviyesine kadar bu sert satışın devamı gelme ihtimali olabilir dedim. Ama bu ihtimali düşük gördüğümü de özellikle belirttim. Hafta sonu siyasi gelişmeler sonucunda çeşitli önlemlerle pazartesi günü açılışımız güzel oldu. Ee, yanlış hatırlamıyorsam dokuz bin yüz altmış yedi seviyesinde bir açılış yaptık. Gün içerisinde dokuz bin dört yüze kadar tepki verdik. Sonra bir sekiz bin sekiz yüz seksen sekize kadar bir satış yedik. Sonrasında günü güzel bir yerde kapattık. Kapanış rakamımız dokuz bin üç yüz seviyesinde oldu. Salı günü dokuz bin sekiz yüze kadar bir tepki verdik. İki günden beri de dokuz bin altı yüz üstünde kalarak dokuz bin sekiz yüz dokuz bin altı yüz aralığında bar boylarını kısaltmaya çalışıyoruz. Yani şu dalgalı deniz diyorum ben buna sosyal medyadaki yorumlarıma. Denizimiz dalgalanmaya başladı. Bu bölgede iki günden beri de bu dalgalı deniz hafiften yavaş yavaş normale dönmeye başladı. Bar boyları kısalmaya başladı ve muhtemelen de yarın pay vadelilerde de kapanış günü olduğu için sakin bir gün geçireceğiz. Bence yarın da dokuz bin altı yüz altına inmezsek sakin bir gün geçireceğiz ve Muhtemelen de aylık kapanışta bu seviyelerde dokuz bin altı yüz seviyelerinde yapacağız diye tahmin ediyorum. Şimdi Nisan ayı nasıl geçecek? Nisan ayı nasıl geçecek? Bu çok önemli bir soru. Şimdi geçen haftaki yaptığım yayında anlattığım gibi biz dokuz bin altı yüz, dokuz bin iki yüz ve dokuz bin seviyelerini koruduğumuz sürece ben bu düşüşü, yani geçen hafta siyasi gelişmelerle yaptığımız düşüşü bir alım noktası olarak görüyorum. Yani ben kendim de portföyümü dokuz bin seviyelerinde, dokuz bin iki yüz seviyelerinde alım yaparak genelde bu düşüşü biraz alım fırsatı olarak gördüm. Alım yaparak değerlendirdim ve bu noktada artık dokuz bin altı yüzün üstünde kalırsak bayram sonrasında, yani Nisan'ın ilk haftasından sonra, ki önümüzdeki hafta üç gün yine seansımız açık olacak, borsa açık olacak çarşamba, perşembe, cuma günleri. Bu noktada yirmi bir günlük ortalamanın üstüne atmayı başarırsak, ki oradaki seviyemiz de dokuz bin dokuz yüz kırk yedi seviyesi, bu önümüzdeki hafta dokuz bin dokuz yüz seviyelerine inecektir bu seviye. dokuz bin dokuz yüzün üstüne çıkarsak ben buradaki düşüşün artık yavaş yavaş unutulmaya başlanacağını düşünüyorum ve yeniden on bin iki yüz ve on bin yedi yüz seviyelerine fokuslanacağımızı düşünüyorum. Fakat burada dokuz bin dokuz yüzü geçemediğimiz sürece de dokuz bin altı yüzün altına satış baskısı gelme ihtimali ve riski söz konusu. Bu noktada dokuz bin altı yüzün altında biraz daha pozisyonlar hedge edilerek bence korunmalı. dokuz bin altı yüzün üstünde kaldığımız sürece piyasaya olumlu bakılmalı. dokuz bin dokuz yüzün üstünde de piyasa bana göre olumlu senaryoya yeniden döneceğini düşünüyorum. Tabii birçok dedikodu da var. Bu dedikodular da piyasayı zaman zaman bozabilir. Ben açıkçası burada kendi stratejimi dokuz bin altı yüzün üstünde miyiz, değil miyiz şeklinde okuyacağım. dokuz bin altı yüzün altında daha az mal taşıyacağım. dokuz bin altı yüzün üstünde kaldığı sürece biraz daha pozitif bakacağım. dokuz bin dokuz yüzün üstünde de olayı ve fiyatlamayı pozitif görmeye devam edeceğim deyip bu şekilde özetleyeyim Bahriye.
Ağzınıza sağlık Taner Bey. Umarım artık dokuz bin dokuz yüz üstü fiyatlamaları en kısa zamanda görürüz. Taner Bey, bir de V I O P tarafında durum nedir? Siz özellikle pastaya önem veriyordunuz. Aynı şekilde bir de en son sizinle Dow Jones'u konuşmuştuk yurt dışı tarafından.
Evet.
Bir de onu değerlendirir misiniz?
Çok teşekkür ederim Bahriye. V I O P'u hatırlattığın iyi oldu. Ben az önce yorumum içinde V I O P'u unutmuştum. Şimdi V I O P kısmında iki hafta önce ve Mart, Şubat sonundaki yayınlarımızda İş Bankası'nın taşınmalarını ve İş Bankası'nın pozisyonlarını konuşuyorduk. İş Bankası Şubat'ın son günlerinde iki yüz elli bin kontrat short pozisyonu vardı. Mart ayına, yani Nisan vadeye iki yüz bin kontrat civarında bir pozisyon taşıdı. Endeks on bin dokuz yüze giderken kitlendi, fazla pozisyon kapatmadı, zarar etti. Hatta ben şöyle yapayım, on dört Mart'taki pastaya bakalım. Seninle son yayınımızda bakın iki yüz on beş bin kontratı vardı. Burada terse kalmıştı ve maliyeti on bir bin civarındaydı. on iki bin beş yüzdeydi V I O P seviyesi endeksin on bin sekiz yüz civarlarında olduğu dönemde. Yani yaklaşık olarak bin beş yüz puan tersteydi.
Düşüşle beraber, yaşanan sert düşüşle beraber bir anda İş Bankası yüz yirmi beş bin kontrata kadar düştü. Tabii biz bugünkü pastayı henüz görmedik. Birazdan gelir ama şu anda yüz yirmi beş bin kontrat pozisyonu kalmış gibi duruyor İş Bankası'nın. Burada şunu ilave edeceğim. yüz yirmi beş bin kontrata düşmesi bence çok çok olumlu. O yüzden ben az önce endeks yorumunu yaparken biraz daha böyle on bin iki yüz üstünde yeniden dokuz bin dokuz yüzün ve on bin iki yüzün üstünde tekrar olumlu bakmaya bakacağım derken biraz da bu pastayı da inceleyerek bu yorumu çok rahat yapıyorum. Çünkü İş Bankası dokuz bin, dokuz bin iki yüz, dokuz bin altı yüz seviyelerini pozisyon kapatma olarak kullandı. Tekrar ediyorum, İş Bankası yaklaşık yüz bin kontrat pozisyonunu dokuz bin altı yüzün altında kapattı. Yani İş Bankası gibi hırçın bir ayı postuna bürünmüş bir kurum burada yüz bin kontratını kapatmayı alım noktası olarak gördü. Bu da beni biraz daha pozitif yönlü bakmama itiyor. Burada T E B Bankası'nın ciddi bir ters hareketi var. Biz şu anda on bin sekiz yüzlü seviyelerde işlem yapıyoruz. T E B Bankası yüz yetmiş bin kontratla yedi yüz puan sekiz yüz puan civarında ters pozisyonda. Bunu da Nisan ayında piyasayı yukarı çekerek buradaki ters pozisyonunu biraz toparlamaya çalışacağını düşünen taraftayım. O yüzden de Nisan ayında eğer çok ciddi bir haber akışı olmazsa, olumsuz bir haber akışı olmazsa ben bu yüzden T E B Bankası'nın burada piyasayı yukarı çekmek için uğraşacağını düşünüyorum. İş Bankası zaten uzun yıllardan beri hep seksen yüz bin kontratı pay vadeli ve spot tarafındaki pozisyonları açısından hedge olarak tuttuğunu bilen birisiyim. Yani burada bir yirmi yirmi beş bin kontrat daha kapatabilir İş Bankası yukarı giderse piyasa. Yani özetle İş Bankası burada geçen sefer olduğu gibi çok fazla köstek olmayacak diye düşünüyorum. Bu anlamda bu pastayı çok olumlu yorumluyorum deyip özetleyeyim. Yurt dışı tarafında neler var onu da hemen inceleyelim. Bahriye, seninle son yaptığımız yayında şuradaydık. Bu haftalık bir grafik, şu bardı ve elli iki haftanın hemen ucunda kapatmıştık. Ben şunu söylemiştim. Önümüzdeki hafta ve Mart'ın son haftası eğer elli iki hafta seviyesini korursak, yani kırk bir bin beş yüz seviyesini korursak sekiz haftalık ortalamaya doğru bir tepki bekliyorum demiştim. Bu hafta gördüğün gibi sekiz haftaya dokunduk ve tekrar aşağı doğru düzeltme hareketimizi yapıyoruz. Nisan ayında sekiz hafta yani kırk iki bin yedi yüz elli ile kırk bir bin beş yüz arasında fiyatlamaların devam edeceğini düşünüyorum. Eğer sekiz haftanın üstüne fiyat olarak kırarsak fiyatlamayı pozitif görmeye başlayacağım. elli iki haftanın altına sarkarsak da fiyatlamayı olumsuz olarak göreceğim. Ama bence biz Nisan'ın ilk haftası ve ikinci haftası, yani seninle iki hafta sonra yayın yapacağız. Biz yine şu civarlarda bir fiyatlama içinde olacağız. Çünkü ben Mart ve Nisan aylarında şunu söylemiştim. sekiz haftayla elli iki hafta arasında fiyatlamanın devam edeceğini düşünüyorum demiştim. dört haftadır bu fiyatın içindeyiz. Bu iki ortalamanın arasındayız. Ben iki hafta daha minimum bu fiyatlamalarda devam edeceğimizi düşünüyorum. Nisan'ın son haftası bir şeyler olabilir. Onu da Nisan'ın son haftasında konuşuruz.
Ya da Nisan'ın ortasında konuşuruz. Ben orada hissettiklerimi ya da gördüklerimi daha yakın periyotlu grafiklere bakarak yeniden yorumlarım diyeyim. Sözü bitireyim Bahriye.
Ağzınıza sağlık Taner Bey. Yurt içini ve yurt dışını değerlendirdiğimiz güzel bir yayın oldu. Özellikle V I O P tarafındaki görüşlerinizden ben de notlarımı aldım. Aynı zamanda N C M Investment olarak şimdiden herkesin Ramazan bayramını kutluyorum. Şeker gibi bir bayram geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.
Ben de burada bütün dinleyen arkadaşların bayramlarını kutlayayım. İnşallah bayram sonrası tekrar sağlıkla buraya dönmüş oluruz. Herkese iyi bayramlar.